Evet arkadaşlar, sizlerle bugün nationality, milletler, countries, ülkeleri işleyeceğiz. Hemen başlayalım. Evet, Türkiye, Türkiye, Turkish, Türk. Chinese, Çinli, Çin, Çin, Çin. Şimdi İngiliz ne olacaktı? İngiliz. Evet. Britain, İngiltere, England, İngiltere. Italian, İtalyan, Italy, İtalya. German, Alman, Germany, Almanya. Amerikan, Amerikalı. Ne olacak? USA, Amerika. Şimdi French, Fransa. Şurada da Fransa, Fransız yine. Spanish, İspanyalı, Spain, İspanya. Japanese, Japon. Bu da Japonyalı Japon'da. Russian, Rus, Rusya, Rusya. Şimdi size küçük bir sorum olacak. Irak. Irak'ın bana milletlerin İngilizcesinden söyleyeceksiniz. Countries, ülkelerden söyleyeceksiniz.